Mertens orta geldi. Kafa savunmadan. Oğulcan bir kafa dontan Galatasaray atağa devam edecek. Mertens bekletmeden orta. Kafa vuruşu gol! Galatasaray golcüsüyle öne geçiyor. Galatasaray'ın golcüsü ligde de kupada da takım tanımıyor. Atmaya devam ediyor. Victor Osimhen. Osimhen'le bir sıfır önde Galatasaray. Gollerine devam diyor Osimhen. yirmi dokuz golü vardı şu ana kadar. Hem ligde hem kupada hem Avrupa'da. Victor Osimhen'in otuzuncu golü bu. Orta Mertens, kafa Osimhen, Deniz'in bakışları arasında top ağlarla buluştu. Öne geçti Konyaspor deplasmanında Galatasaray.
Lig, Avrupa, Kupa. Osimhen için fark etmiyor. Maskeyi bu defa Konya'da çıkardı Osimhen. Osimhen attı, bir sıfır oldu. Galatasaray Tümosan Konyaspor karşısında Osimhen'le öne geçiyor. Golü buldu Sarı Kırmızılılar. Osimhen ve arkadaşları büyük sevinç yaşıyor.